Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ben doyamadım. Yine nereye gittik? İstiyorsan babiş çevir şuraya. Miniso'ya geldik. O kadar ben içine baktım, hiçbir şey almadım ve benim aklıma bu videoyu çekmek geldi arkadaşlar.
Evet.
Neden? Çünkü içini siz görünce şok olacaksınız. O kadar güzel şeyler var ki. Hadi o zaman hep beraber gezelim. Şimdi arkadaşlar girişte, tamam. İlk girişte böyle figürler var. Çok güzeller. Cinnamoroll, Kuromi. Zaten burada bunlar bunları beklersiniz. Ve tabii ki de olmazsa olmaz. Kesinlikle. Mesela o geçen e, ay gerçi bunun bu video şey yapacağımız için onu söylemiyorum, size sürpriz olsun. E, burada Rapunzel'ler falan böyle çıkabilir. Böyle cırtlatmalı ama cırtlamıyor. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar. Hamburgerleri böyle bayrak asmışlar. Çok tatlılar. Hadi gelin bakalım. Tamam. Keşke bunları alabilsek değil mi?
Neyleri?
Bunları böyle içinden figürleri.
Bunların zaten kutuları burada.
Aa, kutuları buradalar mı? Yok. Bak bunlar farklı. Bunlar gül böyle. Güllü bir kutular. Ve bunların böyle dokusu çok değişik. Böyle üç boyutlu gibi arkadaşlar. Çok güzel. Sen de çok beğendin değil mi? Benim e, aralarından en sevdiğim şu oldu. My Melody. Evet arkadaşlar. Burada da Cinnamoroll falan bölüm bölüm yapmışlar arkadaşlar. Böyle kalem kutuluk falan var. Bu e, ıslak mendil bakın arkadaşlar. Kuromili bir ıslak mendil. Burada böyle zil var. Çok güzel. Böyle şey gazoza benziyor ama değil. Kuromi böyle ders çalışma bir şeyi. E, silgiye de çok benziyor ama değil. Burada uçlu kalemler var rengarenk. Rengarenk böyle kalemler var. Bu uçlu değil. Neyse biz birazcık daha ilerleyelim çünkü daha çok fazla bir yer var. Evet arkadaşlar orada bir sürü peluşlar var. Burada yara bantları var arkadaşlar. Bunlara geçelim. Burada böyle minik minik çok tatlı.
Gel şunlara bakalım, büyüklere bakalım.
Evet bence de büyüklere bakalım arkadaşlar. Hadi gelin. Aa, ben bunları hiç görmedim. Böyle yastığa benzer şeyler. Bak bakın burada böyle adları falan da yazıyor arkadaşlar. Şu an arkasından düz, ay düz bir mavi diyecektim.
Şey daha güzel.
Düz bir.
Şunlar daha güzel.
Evet arkadaşlar onlar çok güzel. Tamam. Şunu şöyle yapacağım. Hı.
Bak şunlar. Cinnamon.
Evet. Bu Cinnamoroll. Bu Hello Kitty. Ee, My Melody şunlar. Çok yumuşaklar. Bu en çok bu çok yumuşak arkadaşlar. Ay. Hı? Tamam. Burada böyle ya, böyle bir yastıklar var. Bir saniye.
Bunlar araç, araç için biliyorsun değil mi?
Bunlar şeker. Evet.
Boynumuz ağrımasın diye.
Evet. Şöyle bunların böyle şeyi de var. Çünkü mesela e, boynumuz rahat durmaz diye şuraya böyle bağlıyorsunuz. Güzel oluyor.
Güzel şeyler var.
Evet. Kore şeyi gibi ya. Böyle
Miniso galiba böyle.
Kore böyle şeyleri olan bir yere benziyor. Mesela benim Stitch'imde e, o hani kel gariban olan da Miniso'nundu.
Evet.
Bakın şöyle yanakları.
Video beş dakika oldu.
Tamam. Şöyle çok güzel Harry Potter. Ay Harry Potter diyorum ya. <laughs> E, diyorum.
Harry Potter'a ait ürünler.
Harry Potter.
Değil mi?
Evet.
Burada da var.
Çok güzel.
Bardaklar mardak.
Evet. Şunlara bakar mısınız? Arkadaşlar çok yumuşak. Böyle. Ondan sonra My Melody'li böyle bu kafa koyma mı? Bu kafa mı koyuyoruz buna da? Yani bak bunu böyle yatarken falan başımız ağrımasın diye. Oo, bunlar ne böyle? Çok güzel. Şöyle de yapmışlar. Çok güzel. Bayıldım. Tamam arkadaşlar, o zaman nereye gideceğiz?
Bu tarafta.
Vay canına. Bir dakika.
Bunlar ne kadar?
Hı.
Şu ayıcıklar ne kadar?
Ayıcıklar kaç T L?
Yazıyor etiketinde.
Etiket yazmıyor.
Diğerinde mi yazıyor?
Kapatmış. Ay. dört yüz doksan dokuz T L. Bunun Barbie versiyonu var.
Değil mi?
O yüzden bence sarılısını alalım değil mi? Sarı. Ben zaten bu ayıcığı seviyorum. Ama durun ya, o değil. Ay squishy. Kaç T L arkadaş?
Ne bu?
yedi yüz doksan dokuz T L squishy. Çok yumuşak yazıyor. Aa, yüz elli dokuz T L tamam.
Hatırladım ama bunu almıştık sanki.
Evet.
Ve içinden hiçbir şey çıkmamıştı.
İçinden çıkmıştık ya.
Bence bunu alayım. Ah, bu evet.
Squishy. Alalım mı bunu?
Squishy. Evet. Şunu alabiliriz bence.
Ya bence, bence bu daha güzel değil mi?
Hangisi?
Hangisini istiyorsun?
Sen ha, olsan hangisini alırdın?
Bu mug yani şey cupcake gibi.
Tamam, bunu alalım. Şu, bu squishy'ler de çok güzel.
Bunu mu?
Herkes, ay herkese diyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biz Miniso yerinden bir tek squishy aldık arkadaşlar. Bu squishy'in bu şekilde. Biz bunun şeyini paylaşacağız zaten. Böyle sıkmalı şeyini. Ama o zaman videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.